Ya bir video için gelmiştik biz burada. Aracılık denince sen ne anlıyorsun?
Bak, Efendi Hazretleri'nin tefsirinde şöyle yazıyor. Heh. Eğer sen bir şeyhe bağlanmadan bin sene kendi başına Allah'a kavuşmak için inleyip dursan, böylece o Mevla Teala'yı bulman mümkün değildir. İşte hoca bunu anlatmak istedi. Aracılık budur.
Abi sen ne diyorsun bu işe?
Bize şah damarımızdan daha yakın olan Allah böyle bir anlayıştan bizleri muhafaza etsin. Hani Allah dualara cevap verirdi? Ne demek Allah'ı bulmak mümkün değil? Allah bir yere mi saklandı? Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurmuyor mu ki? Estağfirullah. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَاِنَّ اللّٰهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. Bizim uğrumuza cihat edenleri, gayret gösterenleri yollarımıza ulaştıracağız. Muhakkak ki Allah muhsinlerle beraberdir. Kur'an-ı Kerim bizimle birlikte olan bir Allah'tan bahsediyor. Oysa siz bizden çok uzakta bir başka tanrıdan bahsediyorsunuz.
Ha, demek ki aracılık inancı hiç de masum değilmiş.
Tabii ki masum değil. Bu inanç bize Mekke müşrikleri